Gol. Gol, evet. Marmaris dakika otuz birde gol attı. Evet. Golü saymadı. Golü saymadı. Evet, golü saymadı hakem. Golü saymadı. Dakika otuz bir. Biz de şaşırdık ne olduğunu. Evet. Tam canlı yayını yeni açmışken Marmaris golü buldu ama hakem golü saymadı. Dakika otuz iki. Denizli offside saymış golü. Hocalarımızın da itiraz ettiler. Dışarıda.
Durum sıfır sıfır, dakika otuz dört. Denizli'deyiz. Canlı yayında bazı sorunlar oldu. Biz de arada böyle beş on dakika ara ara canlı yayın yapacağız. Dakika sıfır sıfır, Marmaris bir golü buldu. Dakika otuz birde ama hakem offside saydı golü. Golü saymadı. Offside verdi gole.
Portakallısından yiyor değil mi? Tamam, sakin ol. Sen hala hatırlamadın. Ne olur söylesen. Oğlum ne olduğunu bilmiyorum ki.
Çıkarma, çıkarma. Baran şimdi, şimdi. Aferin Baran. Yardım, yardım. Nuri, Nuri.
Evet,
Dön, Nuri dön, Nuri dön. Baran döndü, döndü.
Evet,
Mahmut, Mahmut, Mahmut. Bravo Nuri, şimdi, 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 Mahmut, şimdi. Söyle, söyle, söyle. Bravo. Geldi Sülo. Döndürme. Gidersin, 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 gidersin. Bravo. Gel, gel, gel. Mahmut, Sülo. Ozi. Ozi. Mahmut dön, Mahmut dön. Dön, dön. Ozi sendeyiz, Ozi.
Arkadaşlar ikinci yarıda e, Gündem Gazetesi'nin sayfasından canlı yayın aç- açacağım. Gündem Gazetesi'ni takip edin. Gündem Gazetesi. İkinci yarıyı Instagram'dan canlı yayın açacağım. Çünkü canlı yayında yayınlamada sorunlar var. RTÜK tarafından. O yüzden ben de sıkıntıya girmemek için canlı yayını Instagram'dan yapacağım. İkinci yarının.
Şimdi Ozi, şimdi Ozi. Bırak. Nuri gir, Nuri gir. Sülo çık, Sülo çık. Baran hazır, Baran hazır, Baran.
Denizlispor Marmaris Yat Marina Spor sıfır sıfır dakika otuz sekiz. Denizli Spor Süper Lig'de oynayan Denizlispor bu. İşte ne, ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin. Denizlispor'da o durumda şu an. Nereden nereye? Mustafa Hoca çocuklarını uyarıyor sık sık.
Mali. İyi ki yapıyorlar oyunları. İyi ki yapıyorlar. Yavrum hazır. Haydi. Haydi Mali. Sen de Mali. Hocam. Yok basit, basit. Charlotte kademe. Charlotte kademe. Geldi, geldi Baran. Kalk hocam. Zorla, zorla. Şimdi, şimdi. Mahmut. Çık, çık, çık.
Dışarıda. Dakika kırk yedi numara
İyi top Alper.
topu dışarı attı.
Döndük, döndük Mali. Baran hazır, Baran hazır. Hazır ol, hazır. Geldi Mali, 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 Mali. Baran buradasın. Buraya bak, buraya. Hey. Baran, Baran, Baran. Hazır. Şimdi, şimdi sen de, şimdi sen de.
Aleykümselam.
Gel, yürü, yürü, şimdi, şimdi. Ayağa! Ayağa! Gir! Baran bir daha! Baran bir daha! Baran bir daha! Evet! Gel içine bir gel, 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 gel. Evet! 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 İyi orta! Durma!
Evet, Marmaris etkili gelmeye başladı. Bir daha Marmaris'te top vur. Yukarıdan dışarıda top. Dakika kırk iki. Marmaris bu maçı alması lazım.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıyı Instagram'dan canlı yayın açacağım. Şimdilik canlı yayını sonlandırıyorum. Dakika kırk iki zaten. üç dakika kaldı maçın bitmesine. Normal çekim yapacağım. Gol olursa Instagram'dan bildiririm. Haber veririm zaten. Oradan yayınlıyorum maçın şeyini. Şimdilik hepinize teşekkürler. Kapatma dendi. Kapatmıyoruz. Bekliyorum. İkinci yarıyı Instagram'dan canlı vereceğim. Gündem Gazetesi'nin sayfasından takip edebilirsiniz. Takip etmek ücretsiz. Denizli aldı topu. Offside. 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 Ya bunlar millet golü nasıl atacak ya? Bu offside'i kaldırmaları lazım ya. Evet. <clears throat> Denizlispor Bal Ligi'nin bölgesel amatör yedinci grubunda Marmaris Yat Marina ile karşılaşıyor. Bir zamanlar bu sahada Galatasaraylar, Fenerbahçeliler, Beşiktaş, Samsun maç yaptı Denizlispor'la. İşte şimdi Marmaris Yat Marina Spor Kulübü ile Bal Ligi'ni liginde yedinci grupta karşı, karşı karşıya geliyor maçta. Evet, Denizlispor futbolcusu ilerliyor ama evet. yedi numara futbolcu aldı dışarıda. Top dışarıda.
Evet, dakika kırk beş oldu. Çok güzel. üç dakika maç uzadı. üç dakika. üç dakika maç uzadı. Haydi be. Hiç kimsenin üzüntüsüyle mutlu olmaya çalışmayın arkadaşlar.
Ama Recep öyle gitmedi. Çek dikkatli çek. Yakalanmayalım şimdi. Gel.
Sağ ol. kırk sekiz kırk sekiz mıstık. Evet, yine orada bir futbolcu sakatlandı Denizlispor'dan. Maç üç dakika uzadı. Uzatmalardayız. İkinci yarıyı Gündem Gazetesi'nin Instagram sayfasından canlı yayın yapacağım. RTÜK'le sıkıntı var. Canlı yayın yapmayı yasaklamışlar. Sadece bunu haber amaçlı yapıyoruz. sıfır sıfır şu an. Maç sıfır sıfır. Denizli'de Denizlispor'la Marmaris Yat Marina Spor karşılaşıyor. sıfır sıfır. Skor sıfır sıfır. Berabere. Gol yok. Efendim? Anlaşıldı mı İsmail? Denizlispor atağa kalktı.
Top dışarıda.
Soner. Soldan gir Mustafa. Gel, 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 gel. Mustafa evet.
Evet, yan tutarken sıkıntı oldu yine. Bir ayarlarda bir problem var. Bir türlü beceremedik yapmayı. Şimdi ikinci yarı bitiyor zaten. Maç bir dakikası kaldı. İkinci yarıya zaten Instagram'dan canlı yayın yapacağım. YouTube'da yapmamız yasak. RTÜK yasak getirmiş canlı yayınlara. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani biraz daha kadroyu aldık ama şeylere bakmam lazım. <laughs> Evet, As Başkanımız Bilgin Özkaynak takımı motive etmeye çalışıyor futbolcuları. Mustafa hocamız orada. Bir şey. Burada bir futbolcular birbirleriyle çakıştı. Dakika bitti. Evet, maç bitti arkadaşlar. İkinci yarıda Gündem Gazetesi'nin Instagram sayfasından canlı yayın aç- açacağım. Gündem Gazetesi yazıyor. Instagram adresi. Gündem Gazetesi. Logo var bir tane Gündem Medya diye. Oradan canlı yayın açacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla. Evet, Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili, Kasım'la ilgili bir makale yazdım. Gündem Gazetesi netten de okuyabilirsiniz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle anıyoruz. Atamız ölmedi, atamız devamlı içimizde yaşıyor. Onun ilkeleriyle Cumhuriyetimizi sonsuza dek yaşatacağız. Ne mutlu Türk'üm diyene.